Neye akıl ettin ha? Kış bitiyor, yeni aklımıza geldi boza içmek.
<laughs> Geçen buraya gelirken gördüm. Seyyar. Eski usul dolanıyor.
Var mı hala ya? Boza!
<laughs>
<laughs> Çok alırdık bizim mahallede, dolaşırdı hep.
Var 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 var. Garibim satamamıştı, kalmış elinde. Ver dedim, aldım hepsini. Koydum içeride. Severlerse evdekileri de götür usta.
Olur olur, götürürüz.
Ne oldu, tadın yok senin? Şu kadın için mi Aysel?
Yazık oldu be usta. Kurtaramadım kadını ya. Öyle gözümün önünde.
Sen yapmışsındır yapacağını usta. Bazen olmaz usta, biliyorsun.
Öyle tabii. Kadıncağız gitti. Ben tuttum, herifi kurtardım. Al işte. Şimdi de arıyoruz her yerde.
Kötü denk gelmiş.
Hiç sorma.
Bitmez ki usta. Bak işte dün Poyraz ki hala ne oldu belli değil. Bugün senin bu Erhan. O gider başkası.
Vallahi billahi bitmiyor ha. Ömrüm geldi geçiyor. Kaç senedir ben bunları kovalıyorum. Onlar kaçıyor. Yine de yetişemiyorum usta.
Yetişilmez. Karına bakacaksın.
O ne demek?
Bizim bir Sedat Amir vardı. Bismil'le beraber kaldık böyle. 6 ay falan yani. O kaç sene önce o söylemişti. O gün bizim elimizden birileri kaçmış. Delireceğiz ama hırsımızdan yani. Genciz tabii böyle namlu gibiyiz. Oğlum dedi bak. Ne tuttuğun sonuncu ne kaçırdığın. Sen karına bakacaksın. Bugün o suçluyu aldın, gidip kim bilir kimin canını yakacaktı. Haberi bile olmadan kurtardın birilerini. Öyle düşünüp devam edeceksin. Yoksa delirirsin. Seninki de o hesap.
Karımıza bakacağız demek ki. Ay, doğru demiş senin amir. Vallahi sıkı adammış.
Vallahi öyleydi. Senesine şehit düştü. Arazide takipte.
Yapma ya.
Vallahi pusu yemişler. Yanında 3 tane çaylak vardı. Hepsini kurtarmış. Kendi düşmüş. Giderken karına bakmış rahmetli. Ha, vay be, kaç sene oldu ya.